Önerge üzerine İstanbul Milletvekili Sayın Mustafa Kaya konuşacaklar. Buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Aile ve Gençlik Fonu kurulması için verilen kanun teklifi hakkında grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Kanun teklifinin gerekçesine baktığımızda aslında her birimizin kabul edeceği, her birimizin üzerinde ittifak edeceği bazı tanımlamalar yapılmış. Bu tanımlamalarda aile müessesesinin korunması, güçlendirilmesi hedefi var. Gençlerin evliliklerinin daha sağlam yapılması hedefi var. Gençlerin ailelerinin sağlık, sosyal risklere karşı korunması var. Gelişim ve girişimlere karşı destek verilmesi var. Ancak gelin görün ki bu hedeflere bu açıklanan şekilde ulaşmanın çok mümkün olmadığını görüyoruz. Değerli milletvekilleri, bizim zaten şu anda hali hazırda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız var. Gençlik ve Spor Bakanlığımız var. Ve bizim bu bakanlıklarımız bütçeden kendilerine verilen paylarla birlikte aslında bu hedeflere çok rahatlıkla kendileri ulaşabilirler. Ama gelin görün ki yeni bir bakanlığımız oldu. Bu yeni bakanlığımızın bir kısmını aileden aldık, bir kısmını gençlikten aldık. Yeni bir bakanlık kurduk ama bu yeni bakanlığın fonunun başında 5 tane bakan yardımcısı var. Hangisi birincidir, hangisi karar verecek, hangisi ortak hareket edecek belli değil. Neye göre karar verilecek belli değil. Aynı zamanda şöyle de bir gerekçe var. Bu fona aktarılacak olan payların içerisinde %40'tan %0'a kadar, yani 0 ile 40 arasında tamamen Cumhurbaşkanı'nın iradesine bırakılan, belirsiz olan ve neye evrileceği belli olmayan bir süreç de var. Dolayısıyla burada bizim bu fondan anladığımız şey aslında tam anlamıyla neye evrileceği belli olmayan, yarın bundan önce kurulan diğer fonlarda olduğu gibi, bazı fonlarda olduğu gibi, varlık fonunda olduğu gibi neye evrileceği belli olmayan bir sürece maalesef dönüşeceğine dair endişe taşıyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, şu anda asgari ücret 11.402 lira, açlık sınırı 13.684 lira ve yoksulluk sınırı 44.573 lira. Şimdi soruyorum, bizim memurumuz, emeklimiz veya işte kendi devletin görevlendirdiği şekilde çalışan insanların arasında yüzde kaç yoksulluk sınırının üzerinde maaş alıyor?
44 bin lira yoksulluk sınırının olduğu bir yerde biz şimdi gençlere yeni bir hayat öneriyor ve onlara destek vereceğimizi söylüyoruz. Oysa bizim onlara balık tutmayı öğretecek bir formüle ihtiyacımız vardı. Onları fona mahkum etmek yerine, evlenecekseniz, desteğe ihtiyacınız varsa fon vereceğiz demek yerine onlara balık tutmayı öğretmeye ihtiyacımız vardı. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de kabaca boşanma oranları %22'ye ulaşmış. Şimdi bu %22 ile birlikte biz aslında acaba bunu engelleyebilir miyiz gibi bir çaba olabilir burada. Ama ortaya konulan yol haritasını maalesef biz yeterli bulmadığımızı ifade etmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, sözlerimin sonuna doğru gelirken önemli bir noktada geçen gün konuşmamda ifade ettiğim Amerika'da Meksika sınırından Amerika'ya geçen gençlerimizin varlığını söylemiştim. Şu anda size bir belge gösteriyorum. Bu belge Amerika Gümrükler ve Sınır Koruma Kurumu'nun belgesi. Bu belgeye göre Türkiye'de 2021 yılında 1409 gencimiz Meksika sınırından Amerika'ya geçmiş. 2022 yılında 15.445 gencimiz Amerika'ya geçmiş. Ve bu süre zarfında Çin düşmüş, Brezilya düşmüş, Ekvator, El Salvador, Honduras, Guatemala düşmüş. Bunlarda düşüş olmasına rağmen Türkiye'de artmış. Ve 2023 yılının verileri yok. Aynı zamanda buradan geçip de Kanada'ya geçenlerin de Amerika'da verileri yok. Dolayısıyla şimdi biz 15.445 kişi, bizim 922 ilçemiz var. 922 ilçe içinde 259 tane 15.000'in altında ilçemiz var. Değerli milletvekilleri, bu bize asıl beka sorununu haber veriyor. Biz 2022 yılında bir tane ilçemizi Meksika sınırından kaçak yollarla Amerika'ya sokacak kadar yanlış ekonomik politikalar uygulamışız. Bizim odaklanmamız gereken, bizim bakmamız gereken nokta burası. Biz şimdi bu kurduğumuz fonla birlikte, Sayın Başkanım, bu kurduğumuz fonla birlikte aslında tam olarak ne yapacağını bilmediğimiz ve ileride işte yola çıkınca görürüz diyebileceğimiz bazı şeyleri burada duyuyoruz, dinliyoruz.
Tamamlayın, buyurun tamamlayın.
Her bir teklife, her bir ortaya koyduğumuz gerekçeye de Sayın Komisyon'un katılamıyoruz ifadesiyle beraber bu sözlerimizi tarihe not düşmek adına buradan koyuyor, buradan ifade ediyor ve aynı zamanda bütün bu sözleri, bütün bu gerçekleri değerli milletvekillerimizin, iktidar partisi milletvekillerimizin vicdanına havale ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyoruz.
Teşekkürler Sayın Kaya.